Bak hepsinde takoz var şurada. Şu, şu direkt gövdeye çıkıyor yani.
Şunda yok.
Tamam, bunda bir sorun görünmüyor.
Ama şey de değil.
Şurada.
Takoz hani düşmüş veyahut da şey de değil abi.
Hmm, koymamışlar gibi değil mi sanki?
Hani koymamışlar gibi.
Şuradan içine tutsana abi, aşağı sargılar görünüyor mu?
Şöyle bakalım.
Kapak mı var?
Şey var abi, sargıların arasında.
Yok, o değil. Şu.
Ha, şurada kapak var abi.
He. Tamam. Tamam, doldurabilirsin.
Şurada kapak var. Dönsün bir abi, şuraya düşen pisi kırılan bir şey var mı ona bakalım. Kapağın üstüne. Herhangi bir kırılan dökülen bir parça da yok abi.
Tamam abi. İyi, bu da.